Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Yoğun bir güne gidiyoruz galiba. Dünden bayağı bir şey birikmeye başlamıştı. Ne derler ona? Kağıtlar. Pasta siparişleri birikmeye başlamıştı. Bugün ve yarın için üretim dışında bol bol pasta yapıyor olacağız. Normalde Ceren varken o yapıyor. Ha bu arada evet, belki söylememişimdir. Ceren 4 günlük bir izin yaptı. Bütün bu izinleri temizleme planının arkasında onun da günlerini rahatlatmak var biraz. Çünkü geçen sene bayağı yoğun çalışmışlar. Bayağı bir gün birikmiş. Patron onu böyle aralarda üçer dörder gün ekstradan almaya zorluyor <laughs> biraz. Yapacak hiçbir şeyleri de yok. Öyle evde takılıyor. En azından dinleniyor ama tabii ki benim için harika olurdu. Seviyorum öyle tatilleri. Dün sonunda oturma izinlerini almayı başardık. Bu <laughs> birinci adımdı sanırım. Bir sonraki bir şekilde şu hafta bitmeden, ki bugün cuma zaten, konsolosluğun bir şekilde bu ehliyet başlangıç tarihi muhabbetini düzeltmesi ve artık yani önümüzdeki hafta bir şekilde ulaşabilirsek yeniden bir başvuru yapmak için en azından birimizin bir ehliyeti olaydı iyiydi. Oturma izni beklerken yapabileceğimiz gezileri düşündük. İnsanın morali düzeliyor yani öyle bir imkanlar dahilinde bir şeyler yapıyorken imkanların artması durumu. <laughs> Bir anda sınırı geçebiliyorsun, bir anda bulunduğun yer içerisinde araba kullanabiliyorsun. Bulunduğun ülke sınırları içerisinde <laughs> araç sürememek çok komik bir durumdu da neyse bakın. Sadece bulunduğun ülke sınırları içerisinde araç süremeyip başka yerlerde bunu yapabiliyor olmak, bilmiyorum bundan bahsetmiş miydim daha önce? Biz İtalya'nın kuzeyinde sınırlara yakın bir yerde yaşıyoruz aslında. Ve İtalya dışında bütün Schengen ülkelerinde ve yani şu noktada aslında ehliyetimizin bir turist olarak gittiğimizde geçerli olduğu her ülkede araba kullanabiliyoruz İtalya dışında. Ve bu geçtiğimiz 6 sene için böyleydi, en azından Denizciğim için. Birkaç kere şey yapmışlığımız vardır. Sınırı geçip böyle otobüslerle, çeşitli araçlarla sınır ötesinden araba kiralayıp daha da öteye arabayla tatile gitmece. <laughs> Sadece buradan kiralayıp gidemiyorsun. Başka yere gidip oradan kiralaman lazım. Bu